Uçaklarda türbülans olayı tarih olabilir. Bilim insanı ve öğretim görevlisi Çiğdem İlgün bu konuyla ilgili bir çip geliştirdi. Hatta bu geliştirilen çip test bile edilmeye başlanıldı. Detayları kendisinden alacağız. Ben sizi öncelikle tebrik ediyorum ve bu çipin gelişme aşamalarını sizden dinlemek isteriz.
Çipimiz 2019 tarihinde ben bu çipe başladım. Pandeminin girmesiyle birlikte biraz yavaşlamıştı ama son 2 yılda yurt dışında Kanada şirketlerimiz, Waterloo Üniversitesi ve bunun beraberinde holding kurucularıyla bana destek vermesi, 150 milyon dolarlık yatırımıyla gönderdikleri cihazlarla bu çipimi sonlandırmış bulunmaktayım. Fotonik bir cihaz. Mor ötesi ışınların, fizikçi olduğum için mor ötesi ışınların dalga boyunu sabitleyerek bu çipi ürettim. Çok önemli, ciddi anlamda türbülans korkusu olan insanların bu korkuyu yenecek doğrultuda oldukları için çok gönül rahatlığıyla havayolu şirketlerinde de bunu kullandırtabiliriz.
Peki şu an test edildi değil mi? Hangi ülkeler, hangi şirketler size bu konuda destek oldular acaba? Pek çok ülke ve havayolu şirketleri kapınızı çalmıştır diye düşünüyorum.
Evet, şu an için Air Canada %98 kullanılabilirliğini test etti. Diğer havayolu şirketleri de şu an talepkar. O yüzden özellikle yurt dışındaki şirketler bu noktada çok fazla talep ediliyor. Çip çoğaltıma girdi. Çoğaltımdan sonra gerekli görüşmeler yapılıp satışa sunulacak. Ama ben tabii ki de bu çipin burada çoğaltılmasını istiyorum. Milli olmasını istiyorum. Kanada kendi ülkesine davet etti. Çalışmalarımı orada yürütmemi istedi ama ben burada kalmayı tercih ettim. Daha güzel şeyler yapmayı istiyorum özellikle Türkiye'de.
Bu konuda da hani burada yerli ve milli olması açısından da özellikle talebiniz ve gönlünüzden geçeni dile getirmeniz çok güzel. Şimdi yurt dışında seri üretime başlayacak.
Evet, doğrudur. Orada çoğaltıma girecek. Daha sonrasında havayolu şirketlerine bunun pazarlaması yapılacak.
Peki şimdi siz fiziğin hangi dalında bunu üretiyorsunuz? Yani fiziğin hangi dalına giriyor? Daha önceden üretildi mi Türkiye'de ve dünyada? Bir örneği var mı bunun?
Atmosfer fiziğinde çalışmalar yapıyorum. Normalde atmosfer fiziğinde çalışan kişi sayısı çok kısıtlı. 4 kişiyiz biz bu noktada. Ve aerodinamik, akışkanlar fiziği dersleri veriyordum ben. Buradaki yetersizliği fark ettim. Özellikle radar sistemi var ama bunu daha öncesinden algılıyor ama kısmi bir yorumlama yapılıyor. Kesin değil. Özellikle açık hava türbülans dediğimiz bir türbülans çeşidi var ki bunu algılamak uzak mesafede mümkün olmuyor. Çafa çip sayesinde çok kısa mesafelerde bunu algılayıp sinyal çakıyor ve rotayı yeniden oluşturuluyor diye pilota uyarı verip türbülanslı bölgeye girmeden direkt rotamızı bu noktada ne yapıyoruz? Değiştiriyoruz Çafa çip sayesinde.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun bize verdiğiniz bilgiler dolayısıyla. Gördüğünüz gibi genç bir kadın, bir bilim insanı, bir öğretim görevlisi.
Bilim alanında uçaklarda bir çip yaparak, icat ederek bu türbülans olayında kurtulmamıza yardımcı olabilecek pek çok ülke ve havayolu şirketleri de kendisiyle bu konuda iletişime geçti. Hatta üretilmeye de başlandı ama kendisi özellikle bunun yerli ve milli olmasından yana diyelim ve sözü size bırakalım.